Lezzet İzleri Mutfağı'na hoş geldiniz. Evet, bugün lokanta usulü mercimek çorbası yapıyoruz. Havucumuz var, patatesimiz var, soğanımız var. Bir su bardağı kırmızı top mercimeğimiz var. Evet, niye bunu belirtiyorum? Çünkü kırmızı top mercimekten çorbanızı yaptığınız zaman daha güzel, daha lezzetli olacaktır. Yaprak mercimekten yeterince kıvam alamıyoruz maalesef. Ben e, lokanta işlettiğim dönemlerde yedi yıl lokanta işlettim. E, iki aydır evdeyim ve hep bu sistemle yapmışımdır. Gerçekten müşterilerimize çok beğenirdi. beş altı defa yıkıyoruz arkadaşlar mercimeği. Bolca yıkayın. Mercimeği ne kadar çok yıkarsanız o kadar parlak çorbanız olur. Görünümü çok güzel olur. Zerdeçal veya un falan koymanıza gerek yok. Evet, görmüş olduğunuz gibi iyice yıkadık. altı su bardağı suyla düdüklüde haşladım. Çorbamızı blenderdan geçiriyoruz. Tamamen pürüzsüz hale gelene kadar çırpıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi çorbamız hazır. Sıvı yağ eklemedim. Baharat, zerdeçal, odur budur hiçbir şey yok. Sadece sebzeler ve mercimek. iki su bardağı daha su ekledim. Yağını şu anda ekledim. Tuzunu ekledim ve çorbam hazır. Un koymanıza gerek yok. Harika, mükemmel bir lokanta usulü mercimek çorbası. Afiyet olsun. Lokanta usulü olunca haliyle servis lokanta usulü yapalım dedik. Evimin küçük prensine sunumu yaptım. Tereyağını kırmızı biber yakarak servis ettim. Afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için hoşça kalın. Sevdiklerinize mutlu, sağlıklı günler dilerim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.